Sibel, nerede bizimkiler?
Bilmiyorum.
Sen ne yapıyorsun burada? Ne oldu, Fiko'yla kavga mı ettiniz yine?
Fiko'yla alakası yok.
Niye ağlıyorsun o zaman?
Hakan, benim seninle konuşmam lazım.
Ne konuşacağız? Sibel, bak mevzu ne bilmiyorum. Ama beni sakın dahil etmeyin. Çünkü ben araya girersem kalbinizi kıracağım, canınızı yakacağım biliyorum. Kimin kimle ne derdi var bilmiyorum. Ama kendi aranızda çözün artık, sıkıldım ben.
Hakan! Hakan! Konuşmamız lazım diyorum.
Çekilin.
Hakan lütfen. Çok önemli. Hakan bir kere de dinle beni. Ne olur anlatayım, bırak. Bunca yıldır arkadaşız. Onun hatırına dinle. Ne olur bir kere de bak. Dön de bir bana bak, yalvarırım. Hakan.
Tamam, git bir su iç. Kendine gel. Konuşuruz sonra. Ya hadi anlat, ne anlatacaksın?
Oturmayacak mısın? Ayakta mı dikileceksin?
Evet Sibel, burada duracağım.
7 yaşındaydım. Mahalleye taşındığımızda yani. Annemler eşyaları indirirken Fiko ile misket oynuyordunuz duvarın dibinde. Hatırlıyorsun değil mi? Sonra Fiko ona bakayım diye bana misket atmıştı. Ben de kızmıştım. Çocukluk işte. Ben de taş fırlattım sonra size.
Konuştun mu Melis'le? Helal lan sana aslansın Fiko. Tamam tamam. Oğlum Hakan'ın bayram edecek lan. Tamam ben mekana geldim. Hadi siz de gelin görüşürüz. Hadi.
Sonra Fiko kafasına ince taş senin kafana geldi. Böyle buradan kanlar süzüldü. Sanırsın boydan boya kafan yarılmış.
Hatırlıyorum. Fiko parmağını kesip başıma dayamıştı. O gün kan kardeşi olduk Sibel.
Hakan, ben o günden beri mahalleye taşındığımız...
Tamam Sibel, anladım ben, anladım. Hikaye dinleyecek vaktim yok, işim gücüm var benim.
Dinleyeceksin.
Çek elini, saçmalama.
Dinleyeceksin dedim. Yeter artık. Bir kere de bana bak, gör beni. Fiko haklı biliyor musun? Ben yanlış yaptım.
Git Fiko ile konuş o zaman, bana ne anlatıyorsun?
Ben yanlış adamı sevdim. Ne olur bakma bana öyle. Ben kendimi bildim bileli seni seviyorum.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan sen?
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Yok yok. Yanlış gördüm ben. Yapmaz Hakan öyle şey. Yok.
Bu kadar mı değersizim ya? Bu kadar mı istemiyorsun beni?
Kes sesini. Sakın konuşma. Kapat çeneni. Bundan sonra ne kendini sen küçük düşür, ne de ben bunları yaşamış olayım. Hiçbir şey yaşamadı. Hiçbir şey olmadı. Unuttuk. Unuttuk, hiçbir şey yaşanmadı. Hiçbir şey olmadı. Allah kahretsin.
Hakan! Hakan gitme Hakan! Hakan! Hakan.